Dünya için, birkaç yıllık hayat için basit bir imtihan psikolojisini düşünün. Bir ehliyet sınavını bile. Geceden o psikolojiyle hazırlanıyoruz. Bir K P S S'yi düşünün, bir üniversite sınavını düşünün, bir iş başvurusunu, bir şirket görüşmesini düşünün. Günler, haftalar, aylar öncesinden bu psikolojiyle hayata başlıyoruz. Şimdi bu manayla baktığında hem Ramazan'ın önemini anlamak çok önemli, hem de bu açıdan baktığında Ramazan Ramazan ayında başlamıyor, Recep ayında başlıyor demeli bir mümin. Ve Ramazan Ramazan ayında bitmiyor, Şevval'de dahi devam ediyor demeli bir mümin. Şimdi biz bu manaları iyi anlamamız lazım. O yüzden Ramazan'da kesinlikle yapmamız gereken dört madde çıkardım. Şimdi belki bu cümleyi duyan ilk etapta düşünüyordur. Sakız bozuyor muymuş orucu? İftar vakti ve imsak vaktinin yıllardır süregelen tartışmalarıyla ilgili özel cümleler mi var? Bir dersi bitirelim, onları da konuşalım. Bakalım acaba o soruların cevaplarına ihtiyaç duyacak mıyız? Bir bakalım onlara da. Ramazan'da bilmemiz gereken ilk madde orucun manası. Ramazan'a gireceğiz. Bazı şeyler ezberimizde var. Ama bir şeyin akılda olmasıyla kalpte olması arasında koskocaman bir iman farkı var. Yani Ramazan'la ilgili belli başlı bilgileri imanı olmayan birisi de bilir. Ama ancak imanı olan birisinin kalbinde bu bilgiler yer edinir ve bilgi neye döner? Bilince döner. Bu asırda bilgiye ulaşmak ne kadar kolay? Tahmin edilmeyecek seviyelerde. Yani hepimizin bilgisayarı hepimizden daha çok şey biliyor mu? Tabii ki de biliyor. Ama problem nerede o zaman bu kadar bilgi rahat ulaşılıyorsa? Problem bilinçte. Belki cümlelerim tam anlaşılacak mı emin değilim ama şimdi Hayat-ı Sahabe'de onların yaşantılarına baktığınızda şunu göreceksiniz. Birçok sahabe efendimiz böyle dağlar kadar bilgilere sahip zatlar değillermiş. Çünkü birçoklarının belki uğraştığı köyde yaşayan sahabe efendilerimiz var. Çiftçilik yapıyorlar, çobanlık yapıyorlar, filan kes başka meslekler yapıyorlar. Yani birçoğu böyle bizler kadar fazla belki İslam'ın tarihçesini say dediğinde bu bilgilere sahip değillerdi. Çok arkadaşımız var hafız olan, çok arkadaşımız var hadis ilminde ciddi yerlere gelmiş olan. Ama sahabe efendilerimizin birkaçını yan yana koyduğumuzda dünyaya bedel insanlar çıkıyorlar. Peki bu farkı oluşturan ne? Demek ki bizlerde kalan bilgi onlarda bilince dönüşüyor. Yaklaşık on bin tane sahabe efendimizin hayatı iyi manada biliniyor. Ve bu sahabe efendilerimizin içerisinde hafız sayısını daha önceden duymuş muydunuz acaba? beş yüzden az hafız sayısı var. Kimi rivayette üç yüz küsür, kimi rivayette dört yüz küsür diye geçiyor. Ve mesela Hazreti Ömer o hafızlardan bir tanesi değil. Çünkü başka bir mesele var işin altında. yüz tane fetva veren sahabe efendimiz olduğundan bahsediliyor. Peki onlar bütün dünyanın kaderini değiştirmişler. Çok bilgiyle mi yapmışlar bunu? Hayır hayır. Altında yatan başka bir mana, başka bir derinlik var. Şimdi biz zaman zaman Halid bin Velid Efendimizin bir hatırasını konuşuyoruz. Medine'nin son birkaç yılında iman ediyor. Efendimiz ile o zaman tanışıyor. Onda da zaten ömrü hep cihat meydanlarında geçiyor. Bir gün sahabe efendilerimizle namaz kılarken, Halid bin Velid Efendimiz kıldırırken Fatiha'yı karıştırdığı bir sahne var.
Sahabe efendilerimiz diyor ya Halid burada da mı bu karışır deyince ne yapayım diyor. Ben dedim Resulullah'a beni tedrisata koy. Ver de elime kılıcı, olmaz Halid senin yerin cihat meydanlarıdır dedi. Götürdü beni diyor. Bakın birçoğunun bildiği bilgi bilinç haline dönüştüğünde ortaya dünyayı titreten insanlar çıkmış. Geçenlerde hayatını bildiğimiz bir sahabe efendimiz var. Mina çadırlarında yani Akabe biatlarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Medine'den gelip ilk biat eden, ondan sonra da Medine'yi yani eski adıyla Yesrib'i Medine haline döndürmek için tarihin anahtarı olan bir sahabe efendimiz var. Esad bin Zürare Efendimiz. Resulullah Aleyhisselam'la ilk buluştuğunda Allah Resulü ona kaç tane ayet öğretiyor? on altı tane ayetle Yesrib'i Medine haline çevrilmesine en büyük vesile oluyor. Nasıl olmuş? Yani bu zatlar ne yaşıyor? Biz ne ile kendimizi kandırıyoruz? Çünkü ortada ciddi bir problem var. Gerçekten biliyoruz. Kur'an'la ilgili çok araştırmalar yapıyoruz. İslam tarihiyle ilgili yapıyoruz. Hadisler zaten hepsini biliyoruz neredeyse. Ama bir problemimiz var bizim. Nedir o problemimiz? Biz bilgi var ama altında bir bilinç mevcut değil. Bakın size bir örnek vereyim. Vereceğim örnek ne örneği biliyor musunuz? Birçok insanda bilgi var ama bilince dönüşmüyor. Bunun örneği olacak. Ondan önce bir soru sorayım. Şeytanın ocağını batıran da bu bilgi değil miydi? Oydu değil mi? Şeytan bilgi olarak İnsanlığın ilk atası Hazreti Adem'den bile daha çok bilgisi var mıydı? Vardı. Ama neye dönmemişti? Bilince. Demek bilince dönmeyen her bilgi kibre dönüyor ve onu secde etmez bir hale getiriyor. Mekke zamanlarında Hazreti Ali Efendimiz on yaşında. Bir de bunun yanında örneğin başrol olacak ikinci bir adam var. Kim? Ebu Cehil. Yani asıl adıyla Amr bin Hişam. O da takribi kırk bir yaşlarında. Hazreti Ali Efendimiz'e baktığımızda Hazreti Ali Efendimiz nasıl iman ediyor? O hatırayı hatırlıyor musunuz? Resulullah'ı Hatice validemizle namaz kılarken görüyor. Ondan sonra bu nedir diye soruyor. Efendimiz Aleyhisselam onu anlatıyor. Bana biraz müsaade et ya Resulallah düşüneyim diyor. Gidiyor düşünüyor, geliyor. Tekrar bana anlatır mısın diyor. Efendimiz Aleyhisselam anlatıyor ve on yaşında iman ediyor. Bakın Hazreti Ali Efendimiz on yaşında bir çocuğa göre çok fazla bilgisi var. Ama Ebu Cehil kadar bilgisi yok. Neden biliyor musunuz? Ebu Cehil dediğin adam Darun Nedve'nin Bedir'e kadar, Bedir'de öldürülecek. Bedir'e kadar siyasi otoritesi. Oraya ticaret ve putlara tapma için gelen birçok insana hem ikramda bulunuyor, hem muhabbet ediyor, kahinlerle görüşüyor. Daha şaşacak bir bilgi vereyim size. Son peygamberle ilgili malumatı da fazla var. Bir gün onlar denk geliyorlar bir yerde. Belki Ali Efendimiz on yaşında, belki on iki yaşında. Ebu Cehil ona bazı sorular soruyor ve Hazreti Ali Efendimiz anlatıyor. Ne diyor biliyor musunuz? Ey Ali, vallahi senin amcaoğlun doğru söylüyor, ben bunu biliyorum. Ama ben ona inanmayacağım. Neden inanmayacaksın? Verdiği cevaplara dikkat edin.
Biz yıllardır Haşimoğullarıyla mücadele içerisindeydik. Onlar Kabe'ye hizmet etti, biz de ettik. Onlar Mekke'ye gelenlere yemek dağıttı, biz de dağıttık. Onlar Mekke'ye gelenlerle ilgilendi, biz de ilgilendik. Şimdi siz diyorsunuz ki Haşimoğulları içerisinden bir peygamber çıktı. Şimdi ben kendi kabilemden nasıl bir peygamber bulayım da çıkarayım? Ben biliyorum ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam doğru söylüyor ama yine de onun yolundan yürüyemeyeceğim. Bakın, bilgi bir işe yaramış mı? Hiçbir işe yaramamış. Amr bin Hişam yani Ebu Cehil. Mekke'de okuma yazma bilen birkaç on kişiden biriydi. Ama Resulullah Aleyhisselam onun için ne dedi biliyor musunuz Bedir'de? Ümmetin Firavunu dedi, Firavunu. Bakın bilgi tek başına bizi hiçbir yere götürmüyor. Ancak ve ancak hidayetin, imanın nuruyla birleşirse o müstesna. İçimizden bir arkadaşı kaldırsak, eskiden çalışmalar yapan, inanın bana bildiği malumat sayısı eskilere nazaran bilinen malumat sayısının çok önüne geçebilir. Şimdi siyer yarışmaları yapılıyor. Ben arada bakıyorum. Allah Allah diyorum, bu nasıl sorular diyorum ya. Yani o kadar ince detay sorular var ve o soruları bilenler var biliyor musunuz? Şimdi böyle aklıma geliyor mesela Medine'nin alimlerinden Muaz bin Cebel. Biz ona gidip sorsaydık, ey Muaz şunu ezbere biliyor musun? Bunu böyle biliyor musun? Herhalde bizi döverdi. Niye biliyor musunuz? Onların hayatında ezberleme, malumatı tutma diye bir şey yok. Onlar bilince götürmüş olayı, o bilinçle de mucibince tatbik etmişler amellerini. Hatta az önce dedim ya, böyle hayatlarını fazlaca bildiğimiz on bin sahabe efendimiz var. Onlardan hadis rivayet eden sayısı da takribi bin tanedir. Aklınıza geliyor mu? Neden diğer dokuz bin sahabe efendimiz hadis rivayet etmemiş de o bin sahabe efendimiz etmiş? Dediğim gibi onlar yaşamakla o kadar meşguldü ki bilgiyi ezberleyelim, bilgiyi saklayalım gibi bir mülahaza onlarda bizzati yoktu. Bakın bilinçle bilgiyi ayırabilecek başka bir örnek vereyim. Bir gün Efendimiz Aleyhisselam Medine sokaklarında dolaşırken Ensar'ın gençlerini görüyor. Takriben on on iki yaşında gençler. Atıcılık diye bir oyun var. Birbirlerine sırayla isabet ettirecek şeyler atıyorlar. Resulullah Aleyhisselam onların arasına girip selam olsun İsmail'in çocuklarına, babanız gibi atın diyor. Selamlıyor onları. Daha sonra Efendimiz diyor ki e ben hanginizden olayım diyor. Geçiyor takımın bir tanesine. Efendimiz Aleyhisselam'ın olduğu takım karşı tarafa atıyor, isabet ettiriyor, ettirmiyor. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın olduğu takım haydi şimdi siz de bize atın diyor. Atmıyorlar. Atsanıza, atmıyorlar. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki atsanıza sıra sizde diyor. Ya Resulallah, senin olduğun yere biz bir şeyi nasıl atalım diyor. on on iki yaşında gençler. Şimdi şöyle bir kalbi biz taşıyamadıktan sonra, Resulullah Aleyhisselam'ın adı geçtikten sonra o kalp şöyle bir sarsılmadıktan, titremedikten sonra, şöyle bir bilinç olmadıktan sonra İçinizden demez misiniz yerine batsın bendeki o bilgiler diye? Ha? Demez misiniz yani? Şimdi demek ki bilgi ayrı bir olay. O bilginin bilince dönüşmesi, kalpte imana dönüşmesi bambaşka bir olay. Bu bilinç bizde olmadıkça biz çok bileceğiz ama çok da yanılacağız. Olmuyor mu yanınıza gelen? Ne ilimleri bitirmiş ama ne oluyor? Bir kader konuşuyoruz. Kur'an'ın bu kadere inanmayın dediğin kadere inanıyor. Bir mesele konuşuyoruz. Yine geçenlerde denk geldik. Allah Azze ve Celle'nin zatı ve esmasıyla, sıfatlarıyla, isimleriyle ilgili inanılmaması gereken bir duruma inanıyor arkadaşlar. Ve bu arkadaşlar birçok malumatı olan arkadaşlar. Bizde bilgi bilince dönüşmedikçe biz çok bileceğiz ama çok yanılacağız, çok kanacağız. Belki bugünkü dersi yapmama vesile olan meselelerden bir tanesi de Hazreti Ömer'in bir hadisesi. Hazreti Ömer biliyorsunuz kültürüne çok düşkün olduğu dönemler var o cahiliye dönemlerinde. Ve o dönemlerden beş yüz kıtalık bir şiiri ezberlemişliği var Hazreti Ömer'in. Hani bize lisede, ortaokulda İstiklal Marşı'nı ezberletirlerdi. Oradan kıyas edin. İstiklal Marşı'nı ezberlemekten o beş yüz kıtalık şiiri ezberlemenin zahmetini ve zorluğunu bir hayal edin. Sizce böyle bir zat Bakara suresini ne kadar zamanda ezberler? Kolay olsa gerek onun için değil mi? Belki birkaç gün, belki birkaç saat. Ama rivayetlere göre, muhtelif rivayetler var. Ben birisini alacağım. Hazreti Ömer'in Bakara suresini on iki on üç yılda ezberlediği rivayet ediliyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü Hazreti Ömer'in ezber diye bir derdi yok. Onun derdi başka. Onun derdi içselleştirmek. Onun gibi zatlar, sahabe efendilerimiz gibi zatlar duyduğu bir ayeti içselleştirmeden, yaşamadan aman ezberledim deyip bir köşeye atmayı saygısızlık alıyorlar. Çok farklı yaşantılar, çok farklı. Hazreti Ömer'in ezberlemeyle ilgili bir sorunu yok. Onun içselleştirmeyle ilgili bir mücadelesi var. Ve bu yüzden birçok sahabe efendimiz Kur'an'ı onarlı onarlı ayetler olarak ezberliyor biliyor musunuz? Çünkü o ayetleri alacak, onarlı alıyor. Belki ihtimaldir siyak ve sibakına bağlı kalabilmek içindir. Onarlı olarak alıyorlar, meseleyi anlıyorlar ve onların zaten yanlarında Kur'an'ın ete kemiğe bürünmüş Efendimiz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam olduğundan dolayı diyorlar ki şimdi ben bunu nasıl yaşayayım? Onların dertleri o. Biz hep masada konuştuğumuzdan, hep böyle bu işleri evde çözmeye çalıştığımızdan, sokakta bu hakikatlerden habersiz insanları umursamadığımızdan dolayı bilgiyle bilincin arasındaki koskocaman iman farkından da maalesef haberimiz olmuyor.